Yaklaşık 2 senedir eczanelere gitme sebepleri de değişti.
Pandemi sebebiyle ek gıda ürünlerinde artış yaşanıyor. Bağışıklığımızı arttırmak için ek gıda ürünlerine ne kadar güvenebiliriz?
Takviye gıdalar, vitaminler ve mineraller açısından ülkemiz adeta bir ilaç çöplüğüne dönüştü. Uzmanlara göre iyi niyetle alınan bu ürünlerin fazla kullanımı ölümcül hasarlara neden olabilir.
Her kesim vatandaş artık sağlığını korumak, daha sağlıklı kalabilmek, ilaç kullanmadan daha sağlıklı halde kalabilmek adına ilaç dışı ürünleri, gıda takviyelerini kullanmaya başladılar.
Takviye gıdalar herkese uygun olmayabiliyor ancak bağışıklığı düşük çocuklar için faydalı.
Fakat burada vatandaşımıza ben çok ciddi şekilde uyarmak istiyorum. Bu tür ürünleri mutlaka eczanelerden temin etmesi gerekiyor. Türkiye'deki en büyük sağlık otoritesi olan Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamalarda internetten satılan bu ürünlerin %98'inin sahte olduğunu devlet söylüyor.
Uzman eczacı Cemil Karakap, vitaminlerin sadece eczanelerden alınması gerektiğine de işaret etti.
Sağlıkla ilgili ürünleri vatandaşımızdan rica ediyorum. Mümkünse internetten almasınlar.